Hızır Reis silahınız.
Karımı öldürtmeye adam yollamak ha? Enişte.
Buyur dayı.
Bunu iyice bir konuşturun, öyle getirin yanıma.
Emredersin dayı.
Hızır Ali'nin Faruk'u sen misin?
Benim.
Birazdan Alparslan seni içeri alacak.
Tamamdır abi.
Ulan dua et, seni yukarı çıkaracağım. O yüzden bacaklarını kırmıyorum. Ama çabuk konuşursan vücudunda kırılmamış birkaç kemik daha kalabilir. Ha?
Hurşit, saatlerlerim alındı.
Yok. Niye ki?
Ne kadar geç kalmış olabilirim ki? Aksiyon kısmı bitmiş.
Buradaki bitti. Yukarıdaki daha yeni başlıyor.
Ya ben de üstümüzü arıyorlar diye tek tabanca geldim. Var mı yedeğiniz?
Yeterince var.
Eyvallah.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Hızır Ali.
Hoş geldin Yaşar.
Gerçekten hoş buldum enişte. Hah şöyle be. Uzun zamandır beklediğim karşılama töreni bu işte. Sen vur vur. Ben engel olmayayım sana.
Eyvallah.
Hızır Ali. Ne etmiş bu?
Meryem annemi öldürmeye tetikçi yollamışlar. Yaşar abi.
E niye kırık çıkıkla uğraşıyorsunuz oğlum? Öldürün gitsin.
Daha yukarıda hesap verecek abi.
Dedim ki az solist gibi yine geç geleyim. Ama benden önceki program çok iyiymiş be. Kaçırdık. Tüh. Dur bakalım. Seni niye ezmiyor bizimkiler? Sen kimin dostusun?
Sizin abi.
Diyorsun. Yine ne iş çeviriyor bizim reisgiller? Ekrem'den önce söyleyeyim. Bak bu sefer gerçekten geç kaldım. Çok özür dilerim reis.
Hiçbir şey için geç değil Yaşar. Daha başlamadım.
Ha, iyi, iyi o zaman. İlyas dostum, özgürleşmişsin. Kolundaki askıyı diyorum.
He, sağ ol, sağ ol.
Bu toplantıyı acil olarak Hızır istedi. İstediğine göre demek ki haklı sebepleri var.
Hasan Bey'e yapılan suikast sonrasında toplantı lazımdı tabii.
Hasan Bey'e faili meçhul suikast yapılmadı. Biz öldürdük. Karşınızda otururken.
Hakkı şunu demek istiyor. Bu vahim olaydan dolayı ne yapacağımızı belirlemek için bu toplantı gerekliydi. Sadece Hızır yüzüme söylediği onca şeyle yetinmeyip üstüne bir de toplantı istemesi şaşırttı beni.
Hasan Bey gibi birini öldürüyorsunuz ve meydan okurcasına bunu saklama gereği bile duymuyorsunuz. Ben de tam olarak bu cüreti göstermenize şaşırdım.
Sen buna mı cüret diyorsun?
Evet, diyorum. Karşılığında neler olacağını düşünmeden yaptığınız şeye cüret diyorum.
Hasan'ı öldürme kararını ben aldım Güneş'im. Ve bunu tartışmak kimsenin haddi değildir.
Amerikalı dostlarımız neyin karşılığında bunu yapma haddini size verdiler? Bunu bilmek bizim de hakkımız.
Hakkı şimdilik sizin. Ama yakında o da bizim olacak.
Başka bir şeyden söz ediyorlar aga.
Ben konuyu dağıtmadan sorayım. Bu yapılan işin sonucunda Hızır Reis'in toplantı istemesinde başka bir sebep olduğunu düşünüyorum. Yanılıyor muyum?
Yanılmıyorsun Fikret. Ama bu masada yanılanlar var. Gündüz Hasan beni öldürmeyi planladı. Ve bu plana Ekrem ve Hakkı dahil oldu. Düşmanlıktır. Anlarım. Normaldir. Ne demek olduğunu biliyoruz. Ama ben Hasan'ı öldürerek biraz evvel isimlerini zikrettiğim bu arkadaşlara gerekli cevabı verdim. Öyle değil mi Ekrem?
Öyle.
Hakkı?
Açıkçası benim böyle bir plandan haberim yoktu. Ama siz gelmeden az önce durumu öğrendim.
Sen de aldın mı cevabını diye soruyor abim.
Aldım İlyas.
Aldım.
Ama ben asıl başka birinin yaptırdığı bir şeyin hesabını sormaya geldim. O yüzden acil toplantı istedim. Bu kişi eşimi, hamile olan eşimi öldürmek için bir tetikçi göndermiş.
Bunu da mı yaptın Hakkı?
Yok, Hakkı değil. Biraz evvel cüretten bahseden Güneş yaptırdı.
Kim diyor bunu?
Şimdi Selda diyor diyeceğim. Buraya kadar getiremedim çünkü öldü. Ama ona bu görevi veren kişi burada. Alparslan, söyleyin getirsinler.
Şunu ağzından çıkarın da konuşsun enişte.
Selda'yı karımı öldürmesi için kim gönderdi?
Ben gönderdim.
Tekrar soruyorum. Karımı öldürme emrini kim verdi?
Kimse.
Dayı. Aşağıda itiraf etti, burada yalan söylüyor.
Peki aşağıda kimin adını verdi enişte?
Güneş'in adını verdi İlyas'ım.
Ya.
Karımın öldürülme emrini Güneş mi verdi?
Ben verdim.
Peki. Hurşit. Dışarı çıkın bekleyin. Evet Güneş.
Adamın da dediği gibi. Ben bu kararı vermedim. Ayrıca aynı masada oturuyoruz. Niye böyle bir şey isteyeyim ki?
Benim anladığım şu. Siz Çakırbeylileri sülalece öldürmeye karar vermişsiniz. Hatta gözünüz o kadar çok dönmüş ki ileride bir Çakırbeyli daha doğmasın diye yengeye bile silah doğrultmuşsunuz.
Sizin hiç mi bir ahlakınız yok?
Bakın, konuyu yanlış değerlendiriyorsunuz. Selda, muhtemelen Yalçın'ın intikamını almak için kendi başına bir işe kalkışmış. Bu konunun benimle hiçbir alakası yok.
Doğrudur, bu yüzden kalkışmıştır. Ama gördük ki sizde emirsiz iş yapılmıyor. Adamın kemiklerini kırdık. Ama yine de işi üstleniyor, seni satmıyor.
O halde konu kapanmıştır.
Anlaşıldı. Ekibin seni satmıyor. Olabilir. Ama ekibinin içine birileri de yerleştirilmiş olabilir.
Benim ekibimin içine kimse sızamaz.
Senin adın Faruk mu?
Evet efendim.
Seni bu ekibin içine kim yerleştirdi?
Davut Bey.
Karımın öldürülme emrini kim verdi?
Güneş ve Güven Selda ile görüştüler. Güneş bu izni bizzat kendisi verdi. Selda da bunun üstüne Meryem Hanım'ı öldürmek için hastaneye gitti.
Güneş yeterince yalan söyledi. Bence artık dinlemeye gerek yok. Güneş masamıza ihanet etmiştir. Ve ihanetin cezası ölümdür.
Aksi için el kaldırmak isteyen varsa görmek istiyorum.
Ekrem Bey, bir şey söylesenize.
Ne diyeyim Güneş? Verdiğin yanlış kararlara söylenebilecek hiçbir şey yok. Çoktan ölmeyi hak ettin sen.
Bana bir şey yapacak olursanız hizmet ettiğim güç hepinize bunun bedelini ağır ödetir.
Burada herkesin huzurunda söylüyorum. O güç kimse gelsin, bedelini en ağır şekilde ödemeye hazırım. Ama bilsin ki, buradaki herkes de bilsin ki, ölmeden önce görecekleri en son şey gözlerim olacak.